Merhaba arkadaşlar. Seneca'nın Stoik öğretilerinden ilham alarak yaşamın her anında bize rehberlik edebilecek 15 zamansız dersi paylaşmak istiyorum. Bu prensipler geçmişin izleri değil, kişisel büyüme ve dirençte bizi yönlendiren farklı bir bakış açısı sunuyor. Günümüzde her ne kadar bilgelik arayışında alışkın olsak da bu dersler sizi yeni bir perspektifle ilhamlandıracak ve yol gösterecek. Beraberinde getirdikleri mükemmellik yerine sürekli ilerleme kavramını vurguluyor ve amaçlı bir yaşamın anahtarı olabilirler. Hazır mısınız? Bu zamansız bilgelik yolculuğuna birlikte dalalım. Bu dersleri günlük yaşamımıza uygulama gücü bize ait. Kendimizin en iyisi olma yolunda aydınlık bir gelecek inşa edelim. Birinci konu: Zorluklar arayın. Seneca'nın meydan okumaların değerini takdir ettiği gerçeğini göz ardı etmemeliyiz. O, büyümenin rahatlık bölgelerinde gerçekleşmeyeceğini çok iyi biliyordu. Hayat sık sık bizi rahatlık bölgelerimizin ötesine çıkmaya zorlar. Ve işte bu anlar gerçek potansiyelimizi keşfettiğimiz anlardır. Bir meydan okumayı düşünün. Belki de yeni bir projede çalışmak gibi görünen ve korkutucu görünen bir şeydir. Belki de ulaşılamaz gibi görünen bir fiziksel hedeftir veya belki de kaçındığınız kişisel bir korkudur. Onunla yüzleşin çünkü gerçek potansiyeliniz orada yatıyor. Hatırlayın, büyüklük ocakta meydan okumalarla şekillenir. Seçimlerinizi dikkatlice yapın. İkinci konu: Etkileşimlerini iyi seç. Seneca, kendisini doğru etkilerle çevrelemenin önemine inanıyordu. Ebeveynlerini seçemezsin, ancak arkadaşlarını ve rol modellerini kesinlikle seçebilirsin. En çok zaman geçirdiğin kişileri düşün. Seni ilham verici, motive edici ve yüreklendirici mi buluyorsun? Yoksa enerjini tüketen ve moralini bozanlar mı? Kendini daha iyi yapanlar tarafından etkilenmeyi bilinçli bir şekilde tercih et. Unutma, çevrendeki insanlar sağlığın üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Sanki soluduğun hava gibidir. Kendini seni zorlayan, büyümene destek olan ve örnek oluşturan bireylerle çevrele. Onlar olmak istediğin kişiye dönüşmenizde hayati bir rol oynayacaklar. Üçüncü konu: Tepkine odaklan. Hayat beklenmedik dönemeçlerle doludur. Seneca'nın buradaki dersi basit ama derindir. Mesele başına gelenler değil, buna nasıl tepki verdiğindir. Son zamanlarda karşılaştığın bir engel veya zorluk var mı? Seni tanımlamasına izin mi verdin yoksa üstesinden mi geldin?
Tepkin senin gücündür. Onu hayatın resmini çizdiğin tuval olarak düşün. Her durumda tepkini seçme ve hikayeyi şekillendirme yeteneğine sahipsin. Hayat sana zorluklarını fırlattığında bir adım geriye çekil, derin bir nefes al ve nasıl bilgelikle ve güçle tepki verebileceğini düşün. İşte gerçek direnç burada gizlidir. Dördüncü konu. Önemli olanı kabul et. Dikkat dağıtan bir dünyada gerçekten önemli olan şeylere evet demek esastır. Her evet dediğinizde başka bir şeye hayır demiş olursunuz. Günlük seçimlerinizi düşünün. Uzun vadeli hedefleriniz ve değerlerinizle uyumlu mu? Önemli olanı önceliklendirin ve önemsizleri elemeyi bilin. Hayatın büyük resminde gerçekten önemli olan, tamamladığınız görevlerin miktarı değil, yarattığınız etkinin kalitesidir. Unutmayın, her evet zamanınız ve enerjinizin bir taahhüdüdür. Bu yüzden kendinizi amacınızla uyumlu olan çabaları desteklemeye adadığınızdan emin olun. Beşinci konu. Kendinin ustası ol. Kendinin ustası olmak, kişisel gelişim temel taşıdır. Seneca'nın felsefesi tamamen kendini yönetme üzerine kuruludur. Bu, eylemlerinizin, duygularınızın ve kararlarınızın kontrolünü ele almak anlamına gelir. Kendinin ustası olmak, başkalarını kontrol etmeye veya manipüle etmeye çalışmak anlamına gelmez, kendi hayatınızdan sorumlu olmaktır. Karşılaşılan şehvetlere veya dikkat dağıtıcı unsurlara karşı hedefleriniz yolunda kalmayı sağlayan öz disiplin gücüdür. Anlık hazdan uzun vadeli başarı lehine hayır demenin iç gücüdür. Unutmayın, kendinin ustası olma gücü zamanla geliştirilebilen ve iyileştirilebilen bir beceridir. Altıncı konu. Zamanını korumaya dikkat et. Zamanımız en değerli kaynağımızdır ve bir kez kaybolduğunda daha fazlasını yaratamayız. Zamanınızı en değerli varlığınızı korur gibi mi koruyorsunuz? Seneca'nın bilgeliği genellikle zamanımızı gerçekten önemli olmayan şeylere harcadığımızı hatırlatır. Zamanınızı bilgece yönetin ve büyüme ve tatmin için daha fazla fırsat bulacaksınız. Bunun için şunları düşünün. Her gün zamanınızı nasıl harcıyorsunuz? Zamanınızı değerleriniz ve hedeflerinizle uyumlu faaliyetlere mi yatırıyorsunuz? Hayatınızı oluşturan değerli anlara dikkat edin. Öncelikleri belirlemeyi ve zamanınızı gerçekten önemli olanlarla uyumlu bir şekilde ayırmayı öğrenin. Yedinci konu. Zor şeyleri yap.
Seneca, büyüklüğün çaba ve direniş gerektirdiğini biliyordu. Bedenin zor bir şekilde işlenmesini ve zihne itaati savundu. Bu kavram sadece fiziksel zorluklara değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal olanlara da uygulanır. Zorluklarla karşılaştığınızda onları kucaklayın. Gerçek gücünüzü keşfettiğiniz yer zorluklardır. İster yoğun bir antrenmanın fiziksel zorluğu, ister zorlu bir problemle yüzleşmek için gereken zihinsel dayanıklılık, isterse zorlu bir ilişkiyi yönetmek için gerekli duygusal dayanıklılık olsun. Büyümenin ve gelişmenin yaşandığı yerler burasıdır. Bu nedenle bir sonraki zorluğa karşı karşılaştığınızda ona yönelin ve kendinize zorlukların karakterinizin şekillendiği dökümhaneler olduğunu hatırlatın. 8. konu, diğerlerini iyileştir. Seneca, diğerlerini daha iyi hale getirmenin mutluluğa giden bir yol olduğuna inanıyordu. Bu, yargılama veya kontrolle ilgili değil, ilham verme ve olumlu bir etki yaratma ile ilgilidir. Çevrenizdekiler üzerindeki etkinizi düşünün. Onların en iyi versiyonları olmalarına yardımcı oluyor musunuz? Diğerlerini güçlendirerek ve yükselterek sadece onların gelişimine katkıda bulunmakla kalmaz, aynı zamanda kendi karakterinizi yükseltirsiniz. Çevrenizdekileri daha iyi hale getirdiğinizde etrafınızdaki insanlara uzanan pozitif bir dalga etkisi yaratırsınız. Bu dünya üzerinde kalıcı bir iyilik ve ilham mirası bırakmanın bir yoludur. 9. konu. Şükretmeyi uygula. Şükretmek, iyi yaşanmış bir hayatın temel bir bileşenidir. Seneca açıkça bahsetmese de bu stoacı felsefenin temel bir parçasıdır. Günün her günü, en basit zevklerden en büyük başarılarına kadar sahip olduğunuz şeyleri takdir etmek için zaman ayırın. Şükretmek memnuniyeti ve direnci teşvik eder. Hayatınızdaki nimetleri kabul ettiğinizde kalbinizi ışıkla doldurmak gibidir. Şükran, sizi çevreleyen bolluğu hatırlatır. Hatta zor zamanlarda bile. Pozitif bir bakış açısıyla karşılaştığınız zorlukları yönlendiren güçlü bir araçtır. 10. konu. Sürekli öğrenmeyi kabul et. Seneca'nın günlük gelişim felsefesi, öğrenmeye bağlılığı ima eder. Kendinizi büyütecek ve uyum sağlamanıza yardımcı olacak bilgi ve becerileri mi arıyorsunuz? Unutmayın, öğrenme bir ömür boyu süren bir yolculuktur ve edinilen her bilgi sizi daha uyumlu ve dayanıklı hale getirir. Hızla değişen bir dünyada statik kalmak bir seçenek değildir. Sürekli öğrenmeyi benimseyin, yeni beceriler edinme, okuma veya yeni deneyimler arayarak kendinizi donatın.
Böylece sürekli değişen bir ortamda başarılı olmanız için gerekli araçlar ve bilgiye sahip olursunuz. 11. konu. Zayıflığı kabul et. Zayıflık genellikle bir zayıflık olarak görülse de, Seneca bize zayıflığımızı kabul etmenin cesaretin bir göstergesi olduğunu hatırlatır. Bu, kusurlarımızı itiraf etme ve korkularımızla yüzleşme isteğidir. Kendinizi zayıf hissettiğiniz bir durumu düşünün. Yargılanmaktan veya reddedilmekten korktuğunuz için zayıflık göstermekten çekindiniz. Seneca'nın dersi şudur. Zayıflık, gerçek insan bağlantısının ve kişisel büyümenin yoludur. Kendinizi zayıf göstermeye izin verdiğinizde hayatınıza otantiklik davet edersiniz ve bu da ilişkilerinizi derinleştirir ve kişisel olarak gelişmenizi sağlar. 12. konu. Zorluklar aracılığıyla dayanıklılığı geliştirin. Dayanıklılığı zorluklar aracılığıyla geliştirin. Seneca'nın hayatı zorluklarla doluydu ve o dayanıklılığın parlak bir örneği haline geldi. Zorlukları bir engel değil, bir öğretmen olarak gördü. Karşılaştığınız engelleri veya zorlukları bir sorun olarak değil, büyüme fırsatları olarak görün. Seneca'nın bilgeliği bize her zorluğun ne kadar korkutucu olursa olsun daha güçlü ve daha bilge olma fırsatı olduğunu öğretir. Zorlukların ocakta, karakterimizi şekillendirdiğimiz ve hayatın zorluklarıyla yüzleşmek için gereken dayanıklılığı geliştirdiğimiz yer olduğunu unutmayın. 13. konu. Yansımanın sanatını uygulayın. Seneca, öz yansımanın bir savunucusuydu. Her gün düşüncelerinizi, eylemlerinizi ve kararlarınızı düşünmek için zaman ayırmanın, kendini geliştirmenin kritik bir adımı olduğuna inanıyordu. Ne sıklıkla gününüzü, seçimlerinizi ve hedeflerinizi düşünmeyi durdurursunuz? Seneca'nın dersi açıktır. Yansıma, kendini keşif yolculuğunuzu yönlendiren pusuladır. Hayatınızı düzenli olarak inceleyerek güçlü ve zayıf yönlerinizi ve büyüme gerektiren alanları anlarsınız. Yansıma sayesinde bilinçli değişiklikler yapabilir ve en iyi versiyonunuz olma yolunda ilerleyebilirsiniz. 14. konu. Güçlü bir zihniyet geliştirin. Güçlü bir zihniyet geliştirin. Seneca, zihniyetin yaşamlarımızı şekillendirmedeki önemini vurguladı. Düşünceleriniz, sonunda eylemlerinizi ve nihayetinde kaderinizi etkileme gücüne sahiptir. Zihninizde çalan öyküleri düşünün. Pozitif ve güçlendirici mi, yoksa şüphe ve negatiflikle mi dolu?
Seneca'nın bilgeliği bize dirençli bir zihniyet geliştirmeyi teşvik ediyor. Sorunlar yerine çözümlere, engeller yerine fırsatlara odaklanmanın bir yoludur. Dirençli bir zihniyet benimsediğinizde, zorluklarla daha iyi başa çıkmak için donanımlı hale gelirsiniz. Nezaket ve kararlılıkla. 15. konu. Değerlerinizle uyum içinde yaşayın. Değerlerinizle uyum içinde yaşayın. Seneca, kendi değerleriyle uyum içinde yaşamanın güçlü bir savunucusuydu. Değerleriniz, kim olduğunuzu ve neyi temsil ettiğinizi tanımlayan rehber ilkelerdir. En önemli değerlerinizi düşünün. Günlük eylemleriniz ve kararlarınız bu değerlerle uyumlu mu? Seneca'nın dersi şudur. Değerlerinizle uyum içinde yaşadığınızda, otantik ve amaca yönelik bir yaşam sürersiniz. Karakter sahibi bir insan olur ve yaşamınız anlam ve doyum hissi kazanır. Bu uyum sayesinde yaşamın zorluklarını başarıyla aşmak için sağlam bir temel oluşturursunuz. İşte burada Büyük Seneca'nın ilham verici 15 zamansız dersi çağdaş bir bakış açısıyla sunulmuştur. Bu prensipler hayatınızı dönüştürme gücüne sahiptir. Yapacaklarınızda daha iyi hale gelir. Mükemmel olmakla ilgili değil, ilerlemek ve sürekli büyümekle ilgilidir. Sizden bu dersleri kalbinize almanızı, günlük yaşamınızda uygulamanızı ve en iyi versiyonunuz olmanızı istiyorum. Bu tartışma ve ilkelerde değer bulduysanız videoyu beğenip abone olmanızı öneririm. Böylece sadece içeriği desteklemez, aynı zamanda sürekli öğrenme ve büyüme alanında adanmış bir topluluğun parçası olursunuz. Katılımınız bize değerli bilgileri paylaşmaya devam etmemizi sağlar. Bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkür ederim ve bize en iyi versiyonlarımız olmamıza yardımcı olan bilgelikleri keşfetmeye devam edelim. Başka ne konuda video oluşturmamızı istiyorsanız lütfen yorumlarda bildirin.